Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kara gözlüklü emoji çalışması yapacağız. Bunu iki iğne kullanarak yapacağım. Şimdi ilk üçgenine başlıyorum. Burada elimdeki iğnelerden birine iki tane, diğerine de bir tane sarı aldım. Üstteki sarıdan geçiyorum ve misinimin ortasına bu üç boncuğu getirdim. Burada gördüğünüz gibi ilk üçgenimizi oluşturduk. Buraya bir düğüm atarak devam edeceğim. Üçgenim yerinde kalsın, kımıldamasın diye. Şimdi iğnelerimden birine bir siyah, bir sarı, diğerine yine bir siyah alıyorum. Ve üstteki sarıdan geçiş yaparak ikinci üçgenimi oluşturdum. Tekrar iğnemin birine iki sarı, diğerine bir tane sarı alarak bir üçgen daha oluşturuyorum. Bundan sonraki üçgenim de aynı. İğnelerimden birine iki sarı, diğerine bir sarı alıyorum. Şimdi iki siyah bir iğneme, bir sarı diğer iğneme aldım. Üstteki siyahtan geçiş yaptım. Bir siyah, bir sarı, bir siyah diğer iğneme alıyorum. Alttaki siyahın yanına bir siyah daha oturtmuş olduk. Bundan sonraki üçgenimiz diğer iğneme de bir sarı alarak sarı bir üçgen oluşturuyorum. Son olarak da her iğneme birer sarı boncuk alarak yukarıda iki boncuğu düğümleyerek İlk sıramı yapmış oldum. Bundan sonra tek iğne ile devam edeceğim. Önce bu tarafını bir iğne ile, diğer tarafında kalan iğne ile bitireceğim arkadaşlar. Bu sarı boncuktan aşağı iniyorum. 24 nolu sarı boncuğu buraya alıyorum. Bundan sonraki boncuk da sarı. Sonraki boncuk siyah. Sarı, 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 sarı olarak sıra tamamlanıyor. 31 nolu boncukla dönüş yaptım. Bu da sarı. Buraya bir siyah boncuk alacağım. 33, 34 sarı boncuk. Sırada 35 nolu siyah boncuk var. Bu boncuk da siyah. Daha sonraki boncuklar sarı olarak devam ediyorlar. Burada iki boncuktan birden girip üstteki boncuğu ters yöne atarak devam ediyorum. Yandaki boncuklardan yine aynı boncuğun içinden dönmek için dolaşıyorum ve bu boncuktan aşağı iniyorum. Burada ilk boncuk yine sarı, tekrar sarı, bir tane siyah boncuk var. Sarı, siyah, sarı boncukla sıra tamamlanıyor. 46 nolu sarı boncukla dönüş yapıyorum. Bu sırada 4 sarıdan sonra 2 tane siyah boncuk var. 2 sarı boncukla sırayı tamamlıyoruz. Üstteki boncuktan üstteki boncuğu atmak için iki boncuktan birden geçtim. Yandaki boncuklardan aynı boncuğun içinden aşağı dönüş yapacağım.
Buraya 54 nolu boncuğu atıyorum. Sıradaki boncukta sarı. İki tane siyah boncukla devam ediyorum. 58 nolu sarı boncuktan sonra 59 siyah, 60 sarı boncukla sıra tamamlanıyor. Bu boncuğun yanında boncuk yok. Bu nedenle şu boncuğu atmak için yandan dönüş alıyorum. Tekrar bu boncuğun içinden çıkıp buraya 61 nolu boncuğu atarak devam ediyorum. 62 siyah, sıradaki boncuğumuz sarı. Sonra tekrar iki tane siyah boncukla gözlüğümüzü yapıyoruz. Bu sarı boncuğu attıktan sonra yanına bir sarı boncuk daha oturtacağım. Sarı, siyah ve siyah. Artık aşağı kadar sarı olarak devam edecek. Buradaki boncuğu atmak için de iki boncuktan birden geçip buraya ters yöne 73 nolu boncuğu attım. Tekrar yandaki boncukların içinden dönüp aynı boncuğun içinden yukarı dönüyorum. 73'ün çaprazındaki 74 nolu boncukla devam ediyoruz. Bu sırada 3 tane sarı, arkasından gözlüğün siyah boncuğu var. İkinci siyah boncuktan sonra bir sarıyla sıra tamamlanıyor. Şimdi atmış olduğumuz 79 nolu boncuktan sonra şuraya dönmem gerekiyor. Bu nedenle yandaki boncuktan tekrar bu boncuğun içine geliyorum. Buraya 80 nolu boncuğu atıyorum. Arkasından gözün boncuğu, tekrar sarı, son Sarıdan sonra da bu sarı da tamamlandı. Yandaki boncuktan dönerek tekrar son attığımız boncuğun içinden çıkış yaptım. Buraya 85 nolu boncuğu atıyorum. 86 ve 87 sarı boncuklardan sonra gözlüğün üstteki boncuğu da buraya aldım. Şimdi gözlüğümüzü tamamladık. Dönüyorum. Siyah boncuğun içinden aşağı doğru iniyoruz. Buraya 3 tane sarı boncuk atacağım. Sonra da bileklik yapmak için arasına siyah boncuklarla kulp yapacağım. Şu araya kulp yapmak için döndüm. Bir siyah buraya, bir siyah buraya attıktan sonra bu siyahın üzerine bir siyah boncuk atacağım. Aşağıdaki siyahın da üzerine bir siyah boncuk atmış olacağım. Bu iki boncuğun arasını boş bırakmak istiyorum. Bu boncuktan giriş yapıp en son attığım iki siyah boncuğu birbirine bağlayıp buraya bir kulp deliği oluşturdum. Daha sonra buraya paraşüt ipi takacağız arkadaşlar. Bunun içinden birkaç kere dolaştıktan sonra ipimi burada bir yerde kesip tekrar eski ipimle kalan kısmına devam edeceğiz. Bundan sonraki bölüm şu ortadan itibaren simetri aynı bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Burada boncukların içinden dolaşıp ipimi kesmek için devam ediyorum.
Kalan kısmı buradan devam edeceğim arkadaşlar. Yalnız elime böyle ters geldiği için böyle çevirerek devam ediyorum. Buradaki işlemin aynısını buraya da uygulayacağız. Boncuk sırasına göre takip ederseniz emojiyi tamamlamış olacaksınız.
Böylece kara gözlüklü emojimiz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi yapacağımız iş şu kulplara birer paraşüt ipi koyarak asansör bileklik yapıp bilekliği tamamlamış olmak. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.